Hakan Bey merhabalar.
Merhaba, kolay gelsin.
Kar yağıyor efendim.
Nasılsınız? Evet.
Bizi kırmadınız.
Çok bayağı hiç önemli değil.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz abi. İş görüşmesine girerken rastladık size.
Evet. Şimdi bir iş görüşmesine geldik, gidiyorduk. Siz yakaladınız.
Evet, neler yapıyorsunuz? Ne görüşeceksiniz? Dizi mi var şey?
Birkaç bir şey var, proje var. Onun için görüştük. Ya zaten dizimiz biteli bir ay oldu yaban biliyorsunuz. Ondan beri dinleniyoruz. Sadece, sadece dinleniyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum çünkü bayağı yorulduk. O yüzden şimdi birkaç bir şey var. Onu koy görüşmeye geldik. O kadar.
İlayda Hanım'a soracağım da o biraz size sormak istiyorum. Dizide bir abi kardeşi oynadınız ama şu anda da bir arada görüyoruz sizi.
Evet.
Bunun bir özel bir anlamı var mı? Bir anlam yükleyebilir miyiz?
Yok. Hiçbir özel anlamı yok çünkü İlayda ile bizim dizi vesilesiyle çok güzel bir arkadaşlığımız oldu. Çok da güzel bir iletişimimiz var. Yani sadece yan yanayken de değil, ayrıyken de sürekli iletişimdeyiz. O yüzden farklı hiçbir şey yok. Çok yakın, çok güzel bir iki arkadaşız. Çok da sevdiğim bir arkadaşım. O kadar.
Sizin yorumunuzu alalım efendim.
Ya dediği gibi yani çok yakın iki arkadaş olduk. Yani dizinin bize kattığı en güzel şey oldu yani birbirimizin dostluğu.
Evet.
Onun dışında neler yapıyorsunuz siz? Nasıl gidiyor?
Ya dediği gibi yeni bitti zaten. Onun dışında ben bu bir ayda çok yoğundum. Ev taşıdım, ev buldum, yerleştim. Şimdi yeni yeni iş görüşmelerine başladık. Bakalım.
Nasıl zorladı mı sizi bu süreç, ev bulma süreci?
Evet, çok zorladı. Bir de hava da soğuk, kış. Zaman da dar. Hemen bulduk, taşındık.
Kış demişken efendim son videonuz çok beğenildi. Buz pateni yaptınız. Profesyonel derecede çok iyi yapıyorsunuz buz pateni. Nasıl başladı bu istek, heves?
Ya aslında 4 yaşımdan beri düzenli olarak kayıyordum, profesyoneldim. Ama sonra lise zamanlarında bırakmam gerekti. Şimdi hobi olarak ara sıra böyle gidip kayıyorum.
Neden bıraktınız, ara verdiniz buz pateni?
Lisedeydim, derslerime yoğunlaşmam gerekiyordu. Sonra oyunculuğa yöneldim. Çok düzenli yapılması gereken bir spor. Profesyonellikten çıktı, hobi olarak yapmaya başladım.
Bunun faydasını görür müsünüz setlerde, buz pateni sahneleri, benzeri?
Umarım öyle bir karakter gelir ve ben canlandırırım.
Hiç canlandırmak istediğiniz bir ünlü buz pateni karakteri var mı?
Yani biyografi olarak Katarina Witt'in hayatını canlandırmak çok isterim. Bir sürü var. Rus patenciler var, bir sürü var.
Evet. Teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Görüşürüz.